Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte gecenin bilmem kaçında videoyla birlikteyim arkadaşlar. Sezonun kupanın bitmesine, kupa liginin bitmesine 7,5-8 saat var şu anda. Şöyle bir göstereyim, 21.000 kupa yaptım. 3 tane mega kutumuz, 3 tane büyük kutumuz kupa yolunda var. Şöyle Brawl Pass'e girdiğimiz zaman burada da şu önceki sezondan 4 tane büyük kutumuz var. Şimdi de yaklaşık 19'a kadar biriktirdim arkadaşlar. Bunları sırayla açacağız. İnşallah güzel bir şey çıkar. Yanında Ömer Faruk ve Recep Berkay var. Onlarla birlikte açacağım. Şöyle bir ilk baş savaşçılarımızla ilgili biraz konuşalım. Şöyle en çok kupa değil de şöyle ne diyelim? Seviyeye göre dizelim. Burada bir sürü yıldız güçleri ve aksesuarların çıkmasını gerekiyor. Yaklaşık 35-40 tane aksesuar ve yıldız gücü var. Şimdi biraz da Ömer Faruk'la konuşalım. Ömer Faruk, sen ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Bence 6 tane çıkar ya. Yıldız gücü aksesuar karışık.
6 tane çıkar diyorsun.
Evet.
İddialı. Sen ne diyorsun?
Ben 4 tane diyorum.
4 tane. Bakalım, ben de 5 tane diyeyim, arasını tutturalım. Şöyle bir oranlarımıza bakalım. Efsanevi ve gizemli. Efsanevi 0.7.
Yine yüksek.
Yüksek. Gizemli 26.13. Gizemliden Byron'lar çıkmayan. Dur, onları da gösterelim hatta. Gizemli'den Byron çıkmadı. Leon ve Amber efsanevilerden çıkmadı. İnşallah yani efsanevilerden birini tutturabiliriz diyorum. İnşallah bakalım ne olacak. Şöyle bir kulübümüzü tanıtalım arkadaşlar. Tahsinson TV. Sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar. İlk baş hangi taraftan başlayalım?
Kupa yolundan baş.
Kupa yolundan başlayalım. Megaları sonraya mı bıraksak ya?
Tam bu kupa yolunu en sona bırakalım.
Aynen. Şimdi ilk baş önceki sezonu bir bitirelim ilk baş.
Önceki sezonu bitirelim. Maşallah.
23 yazdı.
<laughs> Karakter şey aksesuar yıldız gücü karakter.
Karakter mi?
2.
Ne oldu? 2 yazdı.
2 tane.
Daha <laughs> dur.
<laughs>
Aa, aksesuar.
Aksesuar. Yıldız gücü.
Yıldız gücü. Ama 23 olunca 2 mi yazması biraz tuhaf değil mi?
Evet. Evet, 20'den aşağı olunca yazıyordu.
2 tane çıktı bile şimdiden. Ne diyorsun buna?
Vah.
Şimdiden 2 tane çıktı bile.
Değiştirebilir miyim?
<laughs> Hayır, değiştiremezsin. 6 dedin. 116. Bunu da çıkmaz herhalde ya. Tamam. O jeton katlayıcı ver. Bunu severiz. Çünkü bu ana hesabımız olduğundan dolayı jeton katlayıcı versin. 56.
56.
Vermedi. Hemen verdiğinden dolayı. Bu arada oranlara bir bakalım bakalım. Oran değişmiş olabilir. Yıldız gücü falan çıktı. Çıkmıyor.
Aynen.
Değişiklik yok. Tamam. Bizi kandırdı. <laughs> 43.
43.
Ah, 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 versene bir tane.
Gelmedi.
Bir tane versene, ne olacak? Şöyle şu anki sezon dönelim artık.
Şanti.
Haydi büyük kutu. 48.
48. Verir.
Ah, veriyor.
Veriyor. Yıldız gücü.
Haydi. Haydi bir amber. Ah, o güzel.
Aksesuar. Ama buna yarın şey gelecek ya.
Yani yarın işte artık bunu ne zaman, bu video ne zaman gelir bilmiyorum ama güncelleme gelmiş olur o zaman tabii.
Aynen.
Şunu açalım. 23. Ben de büyük kutu olduğunu sanıyordum. Neyse şunu da alalım elmasımızda. Şuradan 61. Ama 2 yazıyor bir de ya. 2 yazması birazcık ürküttü. Şöyle bir bakacağım ya. Nerede ya? Şuraya girelim. Yine aynı ya. Bir değişiklik yok. Devam. Evet devam.
5,
3 tane çıktı bu arada. 87 ama böyle olmaz ya Supercell. Kendine gel biraz ya. 56. Bir tane ver bari be. Edgar'ı fullleyememişiz daha. 56 nedir ya? Hiç vermiyor biyoda. Biyo dediğim şu şey. Güçlendirme. 64.
64.
3 yazınca en azından heyecanlanıyorum ya.
Aynen.
Mega'ya geldik dur. Mega'yı bir açalım ya.
5.
5. Ya Mega'dan 6 yaz bari ya. Bu 10'daki Mega'dan niye bir şey çıkmıyor ya? 10'daki Mega'dan hiçbir şey çıkmıyor ya.
Aynen, genelde çıkmıyor. Hı.
Şöyle bir oranlarımıza bakalım. Mega'yı açtık ya. 0.754 olmuş. Ama çok fazla da değil yani.
Artmış.
Hani 0.7'lerde hala. 61.
Yok.
Hala bir şey yok. Devam. Ha, direkt zaten burada şey çıkacak değil mi? 50.
50.
Ya ver bari. 3 tane verdi ha şu ana kadar.
Bence bir karakter gelebilir diyorum.
90. Karakter gelirse efsane olur zaten de. Yani 41 tane oluyor zaten. 21 bindeyiz. 116. Aa vermedi ama ya.
Ama
116 da verir mi diye düşündüm de. Şöyle bir oranlara bir bakalım ya. 0754 hala aynı. Hiçbir değişiklik yok ki abi. Şöyle bir 45 veriyor mu?
verir. İnşallah.
Ha, veriyor.
Veriyor.
İşte güzel.
Of.
Güzel güzel güzel. Dördüncü aksesuar muhtemelen.
Evet.
İnşallah Amber çıkar. <laughs> Aksesuar bir de yıldız gücünü de demiyorum.
Aksesuar.
Dördüncü aksesuar diyorum direkt. <laughs> <laughs> Şu taraftakileri açmadan önce şu bir oranları tekrardan bir bakalım.
Kırılım.
0754, hiçbir değişiklik yok. Haydi bakalım. Kupa yoluna geldik.
Yine 2.
59. Ya 2 yazarsa gelmez tabi. Şimdi buradan bir altımız var mı? Altımız var.
Var.
Altımız var.
Veriyor.
Tamam, güzel.
Yıldız gücü diyorum.
Yıldız gücü mü?
Evet.
Ya artık bir Byron'u ver be.
Biliyorum.
Yıldız gücü geldi.
Yıldız gücü.
<laughs> Bayağı yıldız gücü çıktı ama ya. Bayağı yıldız gücü çıktı.
Bayağı.
Büyük kutuyu açalım.
42.
42. Ah be, versene bir sürü 30 küsür tane jeton katlayıcı verdi, güzel.
6. Buradan 6 yazacak.
Buradan 6, buradan bir 9 yazsın ya. 5 tane vermiş bu arada. 0804.
Oha çok yazdı.
Efsanevi oranı da artmaya devam ediyor.
5.
5 yazdı ama ya. Buna nasıl 5 yazarsın ya? Hain Supercell ya.
75. Hadi bari bir 6 yaz da böyle bitsin.
Haydi be. Bunda yaz bari ya. Şöyle bir bakalım. Bu arada bayağı şey olmuş. Şöyle bir oranına bakalım. 0804 aynı yine ya. Çıldırtacak bizi ya.
5 yazdı.
5 yazdı ya. Yazıklar olsun diyorum, başka bir şey demiyorum ya. 6000 tane altın var. Onunla bazılarını güçlendirelim bari. Şöyle fulllemeye çalışalım.
Yani direkt ben.
Bunu fulllesek ne olur şimdi? Tamam. Bunu fullledik. Şunu fullleyebiliyoruz mu?
Evet yapayım öyle.
Tamam. El Primo'yu da fullleyelim. Başka Poco?
Fullleyebiliyor.
Fullleyebiliyoruz ama.
Bence Rico'yu fullleyebilir.
Şunları falan fullleyebiliyoruz mu?
7 yapabiliyoruz.
7 yapabiliyoruz sanırım bunları. Nereye yapalım? Hangisini yapalım?
Rico ya da Darryl.
Rico'yu yapalım o zaman. Bir Rico olsun. Ya hayır var ya, 2400 olsa iki tanesini fulllerdik. Neyse o zaman şunu da Darryl'i de fullleyelim.
Aynen.
Artık yıldız güçleri çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama şöyle bir artık 1250 oluyor da diğer 6 olanları 7-8 yapabilirsek bakalım.
Ems.
Yeterli oluyor mu? 1100 yazıyor. Zaten yeterli sanırım.
Aynen Max Ems şu an.
6-7 olur mu? Olmaz herhalde. 450 verelim de.
Olur. Ya o 800 isteyecek bunu verdikten sonra.
Ve o da hiç olmayacak. O zaman şöyle 400 verelim.
Aynen.
Diğer şuradaki şeyi açalım bir de.
Piper mı Sprout mu? Sprout çok güzel ya.
Sprout'u açalım ya. Sprout'u merak ediyorum aslında. Bu arada oranlar ne olmuş? Şu değişmiş mi? Bir bakalım onlarda. 0908. Tamam iyi. 0804. Yanlış söyledim biraz önce de. Güzel oldu yine de. Kaç tane çıktı bilmiyorum da bakalım. Şimdi yıldız gücü çıktı bulun. Tamam. Bulun yıldız gücü çıktı. Başka ne varmış?
Rozan yıldız gücü.
Rozan yıldız gücü. Güzel.
Bunlar zaten nerede?
Bea'nin aksesuarı.
Dur şöyle bir bakalım. Ha, Rico. Rico'nun aksesuarı çıktı. Bu da güzel değil aslında da. Çıkmasa daha iyiydi. <laughs> Buradan da şu.
Şu bu çok iyi ama.
Aa, bu değil mi?
Evet.
Aynen.
Yavaşlatıyor.
Aynen, bu güzel. Şöyle bir dalga gibi bir şey yapıyordu sanki.
Evet.
Öyle bir şey oluyor. Bir de B neredesin B? B de artık şunu seçelim ya. Sinirli kovan diyor. Belki işe yarar. Evet arkadaşlar. Yaklaşık 5 tane büyük yok. Büyük mü? Yok. Mega kutu açtık. 20-25 tane mega kutu, mega diyorum. Büyük kutu açtık. Bununla birlikte baya bir yıldız gücü ve aksesuar çıkardık. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz hemen kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.